SIBO yani ince bağırsakta bakteriyel üreme. Normalde kalın bağırsakta yaşaması gereken bakterilerin ince bağırsağa geçip aşırı çoğalması durumudur. Bu durum sindirim sistemimizi olumsuz etkileyerek çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Peki SIBO neden oluşur? SIBO'nun kesin nedeni her zaman tam olarak anlaşılmasa da bazı faktörler bu durumu tetikleyebilir. Bağırsak hareketlerinin yavaşlaması, bağışıklık sisteminin zayıflaması, anatomik anormallikler, belirli ilaçların kullanımı. SIBO'nun belirtileri nelerdir? Şişkinlik ve gaz, karın ağrısı, ishal ve kabızlık, yorgunluk, kilo kaybı, besin emilim bozuklukları ve eklem ağrılarıdır. SIBO nasıl tedavi edilir? Tedavisinde ise antibiyotikler, probiyotikler, özel bir beslenme programı ve bentonit takviyesi ile bağırsaktaki bakteri dengesini yeniden sağlamak ve belirtileri hafifletmek mümkün olabilir. SIBO'yu önlemek mümkün mü? SIBO'yu tamamen önlemek her zaman mümkün olmasa da sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıkları edinerek riskini azaltabiliriz. Bunlar arasında dengeli beslenmek, düzenli egzersiz yapmak, stresten uzak durmak ve yeterli uyku almak yer alır. Unutmayın, sağlıklı bağırsaklar sağlıklı bir yaşam için çok önemlidir.